इश्क में थी कितनी खामियां,
Bazen bir papatyanın gölgesine bırakıyorum kendimi. Hissederek seyre dalıyorum. Sarısının özünden dem toplayan arıyı.
कितनी खामियां,
Üzülüyorum. Sanki ruhumdan alıp götürüyor gibi geliyor bana. Hemen yanı başındaki gelincik çiçeğine takılıyor gözlerim. Göz göze kalıyoruz apansız. Acıdığını hissediyorum.
सारे ख्वाब टूटे,
Lades kemiği kadar kırılgan gövdesi, iki büklüm, hüzünlü,
गई मैं छोड़ छोड़ धागे,
benzi atmış, soluk renkli kırmızısıyla selamlıyor beni.
यारा मतलब
Rüzgara direnmeye çalışan şefkatini ve dökülen iki damlacık öz suyu benim yerimi alıyor gibi.
तेरी यारियां हारियां,
Sanki beraberce sayıyor gölgesine kendimi bıraktığım papatyanın yapraklarını. Her yaprağına ayrı ayrı yüklüyorum sitemlerimi. Arı, sarı, beyaz, kırmızı ve ben.
आज एक नया सफर, नई उम्मीद के साथ, नई मंजिल की ओर, एक नई जिंदगी।
Nasıl da bir eziklik yüreğimde hissediyorum.
Because I'm not the girl I used to be.
Başımı kaldırıyorum gökyüzünü özümseyerek.
मैं हूँ मीरा कपूर।
Etrafım yeşile çenç olmuş, nefes almaya çalışan kır çiçekleriyle dolu. Kıskanıyorum biraz da. O çiçekten bu çiçeğe uçan arıyı. Ah, gülü bülbüle mahkum eden sevdanın yakarışları, şakıyışları boşuna mı?
यारा मतलब
Garipsiyorum biraz kendimi.
यारियां,
Tesellisinde olmaya çalıştığım, bir papatya çiçeğinin gölgesine bıraktığım özlemlerimi.
इश्क में थी कितनी खामियां,
Gel, gel bülbül, gel, gel ne olursun.
बस मिली
Anlat bana sevda nasıl olurmuş. Anlat bana hasreti nasıl çekilirmiş.
इश्क में थी
Yükü hasret olan kervanın yolculuğu nasıl bitermiş.
बस मिली है बदल,
Anlat bana, anlat bana.
मुसाफिर देखी है हर पल नाकामियाँ, सारे ख्वाब टूटे।